Okyanusun derinliklerinde, mercan tepelerinin hemen yakınında ışıl ışıl parlayan bembeyaz dişleriyle tanınan bir köpek balığı yaşardı. Onun adı Sharky'ydi. Ama Sharky sıradan bir köpek balığı değildi. O, diş temizliği konusunda uzmanlaşmış, denizlerin tertemiz dişli süper kahramanıydı. Her sabah güneş ışıkları suyun yüzeyinden aşağıya sızarken Sharky devasa diş fırçasını alır ve büyük bir titizlikle dişlerini fırçalardı. Diş macunu olarak ise nane özlü, deniz yosunu aromalı özel bir macun kullanırdı. Dişlerini fırçaladıktan sonra ağzını bol bol deniz suyuyla çalkalardı. Diğer deniz canlıları onun bu özenini görünce şaşırır, "Sharky, neden her gün bu kadar uğraşıyorsun?" diye sorarlardı. Sharky ise gülümseyerek, "Çünkü sağlıklı dişler güçlü kahkahalar ve lezzetli yemekler demektir," derdi. Sharky sadece kendi dişlerini fırçalamakla kalmaz, okyanustaki diğer canlılara da diş temizliğini öğretirdi. Minik balıklara özel minyatür fırçalar yapar, ahtapotların kollarına diş ipi bağlamayı öğretirdi. Tembel su kaplumbağası Tim fırçalamayı sürekli unuturdu ama Sharky onunla sabırla ilgilenir, her gün hatırlatırdı. "Unutma Tim, dişlerini günde en az 2 kez fırçalamazsan çürük canavarları ağzına taşınabilir," derdi. Bir gün huzur dolu denizaltını karartan kötü bir haber yayıldı. Uzaklardan, karanlık mercanlar bölgesinden gelen kötü niyetli bir yaratık deniz canlılarının dişlerine saldırmaya başlamıştı. Bu yaratığın adı Cavitus idi. Cavitus karanlıktan beslenen bir diş çürüğü canavarıydı. Özellikle dişlerini fırçalamayan, şekerli yosunlar yiyip ağzını çalkalamayan balıkların peşine düşüyordu. Cavitus'un saldırdığı yerlerde balıklar ağrıdan kıvranıyor, dişleri karararak dökülüyordu. Sharky bu durumu duyunca hemen harekete geçti. Süper diş fırçasını sırtına taktı, peleriniyle dalgaların arasından süzüldü ve Cavitus'un izini sürdü. Yolculuğu boyunca birçok balık gördü. Kimi çürüklerle uğraşıyor, kimi ise fırçalama alışkanlığı olmadığı için endişeliydi. Sharky hepsine yardım etti. Yanında getirdiği özel macunlarla dişlerini temizledi, onlara nasıl fırçalayacaklarını gösterdi. Küçük deniz yıldızları Sharky'nin anlattıklarını büyük bir dikkatle dinledi. Sonunda Sharky, Cavitus'un yuvasına ulaştı. Karanlık bir mağaranın içinde Cavitus bir sürü çürükle besleniyordu. Sharky yüksek sesle bağırdı. "Artık yeter Cavitus! Diş çürükleriyle okyanusu kirletemezsin." Cavitus kahkahalarla güldü. "Senin küçük fırçanla beni mi durduracaksın?" Ama Sharky'nin elinde sıradan bir fırça yoktu. Bu süper temizlik fırçasıydı.
Diş minesine zarar vermeden
İkili arasında büyük bir mücadele başladı. Cavitus ağızlardan çıkan kötü bakterileri Sharky'ye doğru fırlattı ama Sharky her birini fırçasıyla savuşturdu. En sonunda Sharky Cavitus'un üstüne atlayarak diş fırçasını onun ağzına doğru yöneltti ve kocaman bir fırçalama dalgası başlattı. Cavitus bağırarak geri çekildi, bembeyaz köpükler arasında gözden kayboldu. Cavitus kaçarken arkasında sadece bir mesaj bıraktı. Fırçalama gücü oldukça ben asla kalıcı olamam. O günden sonra okyanusta diş çürüğü sorunu büyük ölçüde çözüldü. Balıklar her sabah ve akşam dişlerini fırçalamayı bir alışkanlık haline getirdiler. Sharky ise denizin dört bir yanında temizlik eğitimleri vermeye devam etti. Minik deniz anası Luma, Sharky'ye bir gün şöyle dedi. Sen olmasaydın Cavitus hepimizi ele geçirecekti. Sharky ise gülümsedi ve dedi ki, ben sadece fırçayı tuttum Luma. Asıl kahraman dişlerini her gün fırçalayandır.